Ah, hayır.
Geç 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 geç. Oo, otur dinlen.
Ah,
Kardeşim ya sana ne yaptı bu Granny ya?
ah, as.
Bundan intikamımızı almamız lazım bak.
Oğlum videoyu izledim.
Böyle olmaması lazım.
Asıl sana ne yaptı? Burnun küçülmüş. <laughs> Hayır. Kaldır oturalım, bu videoyu çekmemiz lazım.
Doğru.
Kaldır beni.
İnsanlara bu bilgiyi vermemiz lazım. Dikkat etmeleri lazım. Neleri yapmayıp neleri yapmaları lazım. Onları söyle.
Şimdi arkadaşlar, bildiğiniz üzere en sonki videomuz. Ha, şöyle yapsak kamera yüksekte dursun.
Olsun, fark etmez.
Bize ilk defa aklım çalışmaya başladı. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Granny son videoda bizi, e, bana daha doğrusu buna ne olduğunu bilmiyorum. Ben geldiğimde yerde uzanıyordum. Bu geldi beni hastaneye götürdü. Son videoda biliyorsunuz zaten sopayı bana monte etmişti. Yapma yapma. Abi gö- ah, ay. Ah. Of, ibne bir de beton çivisi çakmış. Çok zor çıktı. Bir hafta üstüne. Bu arada videoyu önceden çektik. Bir hafta üstüne çıkarabildiler. Of.
Bu arada <laughs> elimde Alperen'e saplanmıştı, ben çıkarttım.
Aa,
Kendi ellerimle bunu saklayacağım. Anı olarak saklayacağım yani. Bunu çocuklarımdan çocuklarıma öyle miras vereceğim. Yani antikada da satarız belki ileride bunu.
adam gibi adam işte.
Vereyim şöyle, eyvallah kardeşim, seni sevdiğim için.
<clears throat> Neyse biraz toparlanayım.
Evet.
Arkadaşlar hastanede e, e, nasıl oldu cidden? Ben iyiyim şükürler olsun, biraz daha iyiyim.
Ben neyim?
Ya şöyle yaklaş, kamera zaten çok şey görsün bizi. İyi şükürler olsun. Berat da iyi, ben de iyiyim. Bugün ee, ne oldu ne bitti diye video yapmak istedik. He, bu burada kalacak mı zannediyorsunuz? Tabii ki de hayır. Yani biz de birileriyiz, anlatabildim mi?
Ya sen diyorsun ya Mourinho böyle biri. Hocam biz de birileriyiz yani. Biz de kendi çapımızda birileriyiz Türkiye'de. O da
Biz de gün gelecek intikamımızı alacağız. O sopa sopayı ver. Hani dedi ya benim çocuklarımdan çocuklarıma. Bu sopa o Granny'e monte olmadığı sürece kimseye miras kalmayacak hacı. Çok da açık söylüyorum. Dumbbell barı gitmiş bunu <laughs> yani başka bir şey bulamamış. İyi Allah'tan evdeki en kısa şey buydu, şükürler olsun. İşte biz ona WhatsApp'tan yazdık. Ee, bakalım arar mı bizi? Ar
<laughs> Aa!
Oha! Oha! Arkadaşlar Granny Spider-Man'e dönmüş.
Oğlum bu mala ne olmuş lan?
Aç, açıyorum.
At, please wait.
Ne diyor?
Hoş
Kapat telefonu, kapat. Kapat, bir daha gelecek. Kapat. Oğlum iyi.
Parka fındık parka gel parka. sekizde orada ol.
<laughs> Tamam geliyorum.
Tamam ver bana laga luga. La adam gibi konuş da ben de. Be e, bekle. Bekle. Geliyorum bekle. Aa, belim tutuldu. Arkadaşlar unuttum biraz ha hastalığım var.
Çok fena saplanmıştı sen. <laughs>
<laughs> Kapan oğlum kapanmıyor arkadaşlar, böyle kaldı, konuşmuyor. Ya çocuk işte karşı ödemeli kontür yazsın diye kapatmıyor. Velet bu Granny. <laughs> Velet ya, karşı ödemeli aramış bir de. Arkadaşlar ben bir de bunun WhatsApp'tan şimdi numarasını bulup bunu görüntülü aramak istiyorum. Oğlum dediğimiz gibi arıyor bizi. Bu hacker falan olabilir mi Granny?
Kanka bilmiyorum. Bir yerden bizi izliyor veya duyuyor galiba şerefsiz. Burada kamera mı takmış? Ne yapmış lan bu?
Dur açtık.
Ne yapıyor oğlum bu?
Oğlum bu ne lan?
Lan.
<laughs> Bu ne lan?
Lan oğlum sen mal mısın? <laughs> Abi kapat. Kan kör olacağım. Kanser olacağım. Kapat şunu. Kapat. Bak böyle psikolojimizi bozmaya çalışıyor bak.
Arkadaşlar bu ne? Anlam verebilen var mı, bu ne?
<laughs>
<laughs> Kapat acı kapat. Arkadaşlar Granny'e ne olmuş ya?
Bayağı mal olmuş.
Allah Allah, ben buna bir ses kaydı atayım. Hacı Gugudalı Süleyman Taşkın'ı da alıyorum, tamam mı? Saat sekiz gibi Fındıklığın orada, Anadolu Lisesi'nin orada ol. Erkeksen bekliyoruz. Yani buna cevap versin. Ben o Jop'un intikamı burada da duruyor. Ben intikamımı alırım hacı. Tamam mı?
Tamamdır hadi. Sen onunla beraber vur ona. Ben de ne yapayım? Abi şu var ya bak şunu görüyorsunuz. Bunu var ya böyle mızrak gibi fırlatacağım ona.
Yani kesin ya, o kesin olarak yapmamız lazım bu arada. Saat kaç diyorsa
Yine arıyor lan. Oğlum bu bizim başımıza bela olacak.
arkadaşlar numarasını göstermeyeyim şöyle.
Bu bizim başımıza bela olacak. Bak diyeyim ben sana. Abi şimdi.
Bir de siz dinleyin.
Oğlum yani söylemeyecek videoda işte oğlum yapma lan. Çok fazla ses var şu an.
Amacım
Kapanmıyor da ses azal.
Arkadaşlar Spider Granny ne demek? Yani bileniniz var mı? Bizim evimize gelen flamingoluydu yani, bu ne demek?
Kanka.
Ben çok merak ediyorum.
Bunlardan bin tane var kanka. Çok fazlalar.
Double knife dedi. Double knife yani size iki kere sopa yiyin. Double iki kere after here.
Sizi öldüreceğim, I kill you.
After here diyor ki sonradan geleceğim after.
Hayır.
Bir de Granny farkındaysanız fon müziğiyle arıyor. Kapat ya kafir bak.
Abi ölmek istemiyorum.
Gene karşı aramalı ya velet bu Granny'ye.
Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum.
Bak gene karşı aramalı aramış ya. Ne biçim bir velet bu. İkide bir kontür yazıyor. Ya sizin hattı falan.
Ya şuna bir kontrol at. Harbi diyorum ya. Versin numarası. Numarası ne abi? Gidip birazdan kontrol atacağım bu malaya ya. Parası da yok, arıyor bizi burada, bizi tehdit ediyor bir de geri zekalı. Git kontrol al önce kendine.
Arkadaşlar biz buna WhatsApp'tan biraz da konuşalım.
Psikolojik.
Bence de bunun kamerayı şimdi alalım. Bununla WhatsApp'ta bir konuşalım. Evet arkadaşlar, bu arada kamerada bir sıkıntı oldu. Şu anda ben de anlamadım. Evet arkadaşlar, Gr Hossikomen. Berat gördün mü lan ne yazdı?
Oha lan.
Hay yazdı. Oha.
Cevap ver abi. Şerefsize bak.
Sen kimsin lan? Hayırdır? Dur ses kaydetmeyelim arkadaşlar.
Oha ne yazdı?
Evet yazdı.
<laughs> Yazdı şerefsiz.
Oha. Dur baş tacısın kral.
Lan.
Dur. Sen gerçek Granny misin? Bakalım ne yazacak Berat? Oğlum korkuyorum lan. Gene eve gelmesin. Bak yeni hastaneden çıktım. Hayır.
Lan. Oğlum.
O zaman, o zaman kimsin lan?
Benim.
Sinir etme beni. Arkadaşlar ona ee, dur. Ya bir müzik açayım. Ona bir müzik atalım. Ne atalım? Granny'nin ebesiyim yazdı. O zaman ismin niye Granny? Dur ben ne ne atalım buna? Marş yok mu bende? He. Biraz. Evet arkadaşlar şöyle bir ses kaydı attım. Şöyle atalım. Oha. Atalım. Erkeksen. <laughs> Erkeksen.
Lan.
Anadolu Lisesi'nin ora gel. Çabuk. Gel artık. Lan buraları sansürle, hayır. Hani Berat da yanımda. Berat sen de bir şey de.
Oğlum bak çok fena şamarlarım seni. Çabuk adres ver lan, geliyorum.
Çabuk buraya gel. Beni delirtme, tamam mı? Beni delirtme.
Lan erkeksen çabuk adres at. Hayır ben oha çok da iyi bir Türkçesi var, virgül falan koyuyor. Berat görüyorsun değil mi?
Harbi lan.
Hayır ben akşam sizin eve geleceğim.
Oğlum ben böyle yazamıyorum.
Yok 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 iptal et.
Harbiden tebrik ediyorum ha.
<laughs> İptal et. Ev olmaz. Ev olmaz. Bu arada görüldüğü de kapamış abi, ne velet bir insan ya. Karşı ödemeli arıyor bir de kafir.
<laughs>
<laughs> Yok yok. Aa dur. Oha arkadaşlar, internet kayıt durdu az önce kendi kendine kesinlikle. Ama tamam da bu başka Granny. Lan yoksa bu kız kardeşi mi? Yoksa bu kız kardeşin mi? Ben Graf Globaliyim diyor ha.
Kulak bitirmiş halim diyor. Harbiden mi lan?
Bu kız kardeşin çakmıştım ona. Yazalım biraz sinirlensin arkadaşlar. Oğlum dur, niye sesim gidiyor benim? Bir kaydı durdurup açayım. Oo siktir. Arkadaşlar çok iyi hatırlıyorum yazdı. Ben de hatırlarsın tabi. Hatırlarsın tabi. Seni ağaca bağladım. Sen de izledin. Hoş. Berat.
Ne lan?
Oha.
Oğlum.
Oğlum oyun oynarken bana çekmiş.
Şey mi? Sana monte ettiği gün mü bu?
Aa harbi lan. Dur video ne?
Bu ne oğlum? Yani seni bayılttıktan sonra gelmiş bilgisayarda video çekmiş bir de şerefsiz.
Siktir setup oğlum bizim eve gir zaten geldi de. Lan ne ara çektin bunları? Ne ara çektin bunları? Erkeksen cevapla. Velet. Görüldüğü kapama. Hayda birader bir şey diyeyim mi? Bizim başımız çok büyük belaya kalacak Granny ile.
Harbiden diyorum bak ben sana bulaşmayalım demiştim kardeşim bak ne yaz?
Sana çaktıktan sonra.
Ne? <laughs> Sana soktuktan sonra. Oo, abi. Yok bu iş çok kötü yerlere gidiyor kanka. Burada bir video bırakalım bak canımızı tehlikeye atıyoruz.
Hacı cidden ben burada engelliyorum bunu.
Harbi engelle şunu harbiden diyorum bak ya.
Burada numarası gözükecek. Ben numarayı sansürleyeceğim.
Abi.
Engelle, engelle.
Abi çabuk çabuk.
Çabuk.
Daha durma çabuk.
Arkadaşlar.
Çabuk.
Bu arada şu kamerayı açayım mecbur.
Arkadaşlar ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Hadi çok tehlikeli.
Sizden tek ricamız bize bir motivasyon olmak için, intikamımızı almak için bize yardımcı olmanız. Bir like atıp abone olun, yorum yapın. Daha da bir şey istemiyoruz.
Gerçekten abi vallahi diyorum çok korkuyorum. Çok yoruldum. Birazdan psikolojimi dinlendirmek için, mentalimi yenilemek için güzel bir uyku çekmeyi düşünüyorum abi. Bak çok tehlikeli işler yapıyoruz abi. Bir like'ı bize fazla görmeyin. Hatta bak bu videoya on beş like gelirse abicim bir dahaki videoda Momo'ya kafa tutacağız. Gerekirse abi ona yazacağız. Arayacağız, onu pataklayacağız gerekirse hatta.
Momo'nun numarasını Dark Web otuz birinci katmanda buldum bu arada.
Evet tabi.
Çok gizli bir sır.
Evet.
Onu da arayacağız yakın zamanda.
Bu arada bizim yaptıklarımızı sakın evde denemeyin. Hele hele gece üçte asla denemeyin. Çok tehlikeli işler abi. Bunları sadece profesyonel... Dediğim gibi çok tehlikeli işler bunlar. Fazla konuşmayalım istersen. Yani dediğim gibi bayağı yoruldum, korktum bayağı. Sen de konuş ya oğlum, ne hep ben konuşuyorum.
Sus da konuşayım ya. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.